Abla, Doğa sana tavırlı herhalde.
Neden tavırlı olsun?
Doğa tek Fatih'e değil, hepimize tavırlı sanırım.
Yenge hayırdır sen yine duramıyorsun yerinde.
Kardeşim kadınlar aralarında konuşuyor. Sen karışma istersen.
Efendim bir şey mi dedin sen?
Nursema da bugün sergiye gitti.
Aa, ne sergisi?
Osman Hamdi Bey'in eserlerinin olduğu bir sergiye.
Öyle mi, haberim yoktu. Yalnız mı gittin kızım?
Yok baba, benim hat çalışmalarımı satın alan bir müşterim vardı. O davet etti sağ olsun. Ben de gittim.
Biz daha denk gelemedik ama çok beyefendi bir adammış.
Adam mı? Müşteri erkek miydi abi?
Cinsiyetinin bir önemi var mı?
Yok Nursema, sen bir adamla sergiye mi gittin?
Herhangi biri değil, müşterim.
Oğlum senin müsaaden var mıydı?
Vardı efendim.
Umut hayata at gözlükleriyle bakan bir adam olmadığından ve eşine güveni tam olduğundan dolayı böyle şeyleri dert etmez. Medeni insanlar genelde böyle davranırlar ama sizin bunu anlamamanız çok normal.
Bir ay öncesine kadar sen de anlamıyordun Doğacığım. Şimdi ne oldu?
Bana mı diyorsun Fatih?
Evet.
Neyse canım, Umut'un haberi varmış sonuçta. Uzatmayın.